Merhaba arkadaşlar, bugün yine yeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar efsane bir M4A1 geldi. Hemen size bunu göstereceğim. Öncesinde yine Kaziye yanımda. Kaziyesiz olmuyor. Şans getiriyor, videolar eğlenceli oluyor. Son bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar videomu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Çünkü bunlar önemli. Sonuna kadar izlemeniz önemli. Like atmanız da videolarımızı ön plana çıkarıyor. Ve şimdiden teşekkür ederim. Hemen M4A1'i göstereceğim ve Mistik mağazaya da geçeceğiz. Biliyorsunuz Kaziye'nin hesabından Mistik mağazadan bir şeyler almıştık. Benim hesabımda Mistik mağazada giriş yapmadım. Onu da bugün halledeceğim. Mistik mağazada bakacağız. M4A1'de çıkaracağız. M4A1'i göstereyim öncesinde. Kaziyeciğim,
Hoş buldum bu arada Serkan.
Kaziye.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. Seni görüyorlar zaten. Neyse hoş geldin.
Tamam, hoş buldum.
Tamam. Lafını da soktu. Tamam, hemen geçiyoruz. M4A1'imiz bu. Luck'imiz yüksek. Bunu çıkaracağız. Bunun başka yolu yok. Bunu çıkarmadan videoyu sonlandırmıyoruz. Hemen Mistik mağazaya geçeceğim öncesinde. Hadi yani beni doğru şeyler almaya it. <laughs> Tamam mı?
Ben de.
Sendeyse tamam. Tamam bakalım. Sendeyse söyle bakalım. Kaç şans çıkacak? Yüzde kaç şansım olur? İndirim.
<laughs> İçimden 70'ler geçiyor ama.
Kendine gelince 90 demeyi biliyorsun ama. Bize gelmiş.
Ama benim içimden geçen oydu şimdi.
Ulan benim içimden o zaman ne desem düşük diyeyim de yüksek çıksın. 45 çıkacak. Şimdi bak gör. Düşük söyledim de yüksek çıkacak.
Ya 70'lerde ya 90'larda.
Durduruyorum.
Ya düşük ya yüksek ama.
Hadi bismillah. Yüksek. Allah belanı vermesin.
<laughs> Ama bak.
Ya bir şey demiyorum. Tamam bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. Ulan millete %88 çıkar. Neyse hemen satın almaya gidelim. Şuraya bak ya. Arkadaşlar fazla iyi bir indirim alamadık ama neyse yapacak bir şey yok. Hadi buradan ne alabiliriz?
Silahlı otomat tabii ki de. Şu.
Bu kutulara hiç bakma. Bunlara da hiç bakma.
Aynen.
Köpekçik de yok. Tamam tamam tamam. Bu duvarı alayım mı Kadiye?
Zaten duvar güzel değil.
Ama alayım bence ya. Bir tane duvar iyi olur. Aa, tabii ki şuradan hemen otomatları alalım. Max. Atölye fişimizi alalım.
Silahlı otomat değiştirsene şöyle.
Ya bence bir tane de duvar alalım ya. Belki öbür duvara bakarız. Neyse.
Şimdi şöyle bir şey var Serkan. Bu kıyafeti sen almayacaksın.
Tamam.
Bence buradan bir şey bakma. Diğer şeyin duvarına bak. Şu pembe duvar vardı ya. Bu ondan daha güzel. Yani o bundan daha güzel.
Tamam değiştir dedik.
Bak şu duvar daha güzel.
Şu duvar mı? Tamam. O zaman şuradan hemen bunlar bizim için önemli.
Aynı kıyafet.
M4A1'de deneyeceğiz. Hemen 10 tane alalım. Şöyle başka ne alabiliriz? Bu tükenmiş. Tamam. Şuradan da hemen buradan da bir alalım Kaziye. Bunlar da önemli ya. Alayım mı bunu?
Aynen 27 elmas.
Ya çok da şey değil gerçi de. Neyse şuradan hemen bir duvarımızı alalım. Bir tane.
Duvar çok güzel.
Ding. Evet, bu duvar güzelmiş. Öbür duvara göre daha güzel. Değil mi? Tamam.
Aynen.
Duvarımızı aldık. Başka ne alabilirim Kadiye burada? Sence?
Elmas fişi almadın değil mi?
Ya yüzde ya elmas fişi de gerekiyor ama tamam, ben 5 tane de alalım elmas fişi.
Gerek var mı? Tamam.
Tamam, 5 tane de elmas fişi aldık. Çevirelim. Buradan ne alabiliriz? İsim kartına ihtiyacımız yok. Bu kıyafeti sevmedim. Bu Laqueta. Bunu alayım mı bu karakteri? Evet arkadaşlar, karar verdik. En sonunda ikisini de almaya karar verdik. <laughs> Şöyle bunu alalım.
<laughs>
Kadiye ilk başta alma dese de sonradan razı oldu. Tamam, aldık. Laqueta'yı da alıyoruz. Aldık. Tamam. Mistik mağazada alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Gerisine ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olanları aldık. Hemen M4A1'imize geçiyoruz. M4A1 önemli. Evet. Hadi işte buradan bunu çıkarmamız lazım mutlaka. Bildiğim bütün duaları et. Neredeydi bu? Tamam. Hadi bunu nasıl çıkaracağız? İlk başta bir tane çevirelim.
Diğerini onu mu çevireceğiz?
Diğerini önünü basalım. Sen bas hadi. Hadi sana bırak. Bir tane onu bas. Senin şansına da güveniyorum çünkü.
Önce şunu alalım.
Hadi be. Bir tane tekli, bir tane onluya çık be.
Hadi bakalım.
Ulan luck'imiz yüksek. Hep lan 24 saat nedir? Hep 24 saat verdi. Yapma be.
Şu ne?
SKS verdi bir tane.
Bir dakika Serkan.
Luck'imize bak abi ya. Hayır ya. Neyse. Bu M4 A1'i çıkaracağım bu videoda. Hiçbir çaresi yok.
Şu iki taneyi ben çevireyim mi?
Luck'imiz yok. Hadi bir taneyi sen çevir. Çünkü senin şansını demin gördük yani.
Tamam o zaman.
<laughs> Onda sıfır çek.
<laughs>
Ver ver bana ver.
Neyse tamam. Hadi sen de.
Ver hadi ver. Ya abi yapma ya. Hadi be. Vallahi çıkmadı. Hemen gidelim, o mağazada indirim varmış. Oradan şey alalım o zaman.
Aynen.
Eşyalar. Hadi burada mıydı?
Aynen.
Tamam. Hemen şuradan alalım bir 10 tane. İndirim yapıyor mu?
Aynen.
30 indirim yapıyormuş. Tamam, aldık. Hayır hayır, iptal. Bu ne ya? Paket öneriyor. Ben de var zaten ya. Haciyeciğim. Neden?
Onu mu çevireceğiz yoksa?
Ya onu çeviremeyiz. Tekli çevirelim en iyisi bu sefer. Abi bunu çıkartmamız lazım ya. Bir tane tekli deneyelim bakalım.
Bir sen bir ben deniyor.
Tamam dene ama çabuk dene hemen. Fazla da zaman kaybetmeden. Allah. Allah 24 saat çıkıyor.
Çıktı sanmıştım ama.
Vallahi çıkmıyor ya. Kadiyeciğim çabuk çabuk dene de. Çok zaman kaybetmeyelim. Abi bu nedir ya? Ulan ne olursun çık ya.
Hadi be. Vallahi çıkmayacak gibi duruyor ya. Yapma be. Hadi çık be. Yani seni bir şekilde alacağım ama nasıl alacağım <laughs> bilmiyorum. Kaziyeciğim çıkmıyor ya.
İki tane sen çevirdin, iki tane ben çevirdim şimdi.
Çevir bakalım. Hep 24 saat veriyor ya. He, bir dur bir dur bir totem yapalım dur.
Bir dakika.
Vallahi bir totem motem.
Totem metem istemez. <laughs>
Şurada bir onlu onlu bir sürü elmas, altınlı elmas şeylerimiz var. Şunları bir basalım. En azından şuradan bir şunlara basalım da belki şans getirir. Abi bu nedir ya? Allah! Şuraya bak, %85'te kaldı, çıkmıyor. Hadi be.
Çok da yüksek aslında ya. Neden çıkmıyor?
Çıkmıyor Kaziye.
Sonuncuyu ben çevireceğim.
Çevir bakayım. Abi çıkmıyor vallahi.
Ya.
Vallahi çıkmadı. Ne yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar, karar verdik. Şuradan bir özel teklif almaya. Şurada bir özel teklifimiz var. Şunu alacağız arkadaşlar. Neredeydi Kadriye bu? Abonelikte miydi?
Özel teklif. Değer paketi. Özel teklif. Değer paketi.
Değer paketi, tamam. Bunu alacağız arkadaşlar. Aldıktan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, değer paketinden 10 tane otomatik fişimizi daha aldık. Devam ediyoruz. Yani bunu çıkaracağız ama zarar ettirecek gibi duruyor. Hadi onlu mu basalım? Bir tane daha kârda oluruz. Vallahi onlu basalım, hiç uğraşmayalım.
Aynen.
Basalım abi. Bir tane de bir tanedir kârda diyoruz. Lan çık artık be. Ulan bu silahı çok istiyorum. Yok bende de. Ver de. Allah belanı vermesin diyeceğim ama gerçekten yani yuh artık ya. Abi çıkmadı ya. Sonunda çıkacak ya. %98 ya. Şurada arkadaşlar basıyoruz. Mecbur artık.
%100'de kesin çıkıyor mu Serkan?
Bir zahmet yani. <laughs>
Yok, bazen yüzü geçiyor ama Lucky.
Yok herhalde burada çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Hayır yüzde son. Burada çıkması lazım.
Zannetmiyorum. Çünkü benim bir ara yüzü geçmişti. Aha.
Yani bir zahmet. Arkadaşlar sevindim ama buruk buruk bir sevinç.
<laughs>
Gerçekten yani. Elimizde avucumuzda ne varsa vicdansız aldı ya. Resmen sömürdü bizi. Neyse. Tamam, M4 A1'imizi aldık. Gerçekten bu silahı çok istiyordum. Hemen şöyle gidelim bir kuşanalım da.
Tekliğe geçmem lazım.
Tamam hadi tekliğe geçiyorum. Evet arkadaşlar yoktu yani. Yoktu vicdansız. Aldık kuşan.
Lobide göster. Evet arkadaşlar, silahımızı kuşandık, aldık.
Hayırlı olsun.
Harbiden teşekkür ederim. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani Kaziye uğur getirdi ama bu sefer bir uğur muğur göremedik Kaziye.
Bir uğursuzluk söz konusu.
Bir uğursuzluk söz konusu. Neyse güzel gittik de yani hem mistik mağazada yani 80 indirim alabilirdim. Yani ben genelde yüksek çıkardım mistik mağaza indirimi. Hem buradan düşük attık hem de M4A1 alırken çok uğraştık. Yani gerçekten hemen çıkmadı. En son şeyde çıktı. Neyse, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir de sonuna kadar izlemek önemli arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.